Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'ndan Qua Granite paylarının halka arz başvurusu ile ilgili açıklama geldi. Haberin detayında şirketimizin bir nokta yetmiş bir oranında pay sahibi olduğu şirket Qua Granite Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından şirket sermayesinin yüz beş milyon T L'den yüz yirmi milyon T L'ye çıkarılması nedeniyle artırılacak on beş milyon T L ve mevcut hakim ortağın sahip olduğu dokuz milyon T L olmak üzere toplam yirmi dört milyon T L nominal değerli payın halka arzına ilişkin olarak izahnamenin onaylanması ve şirket paylarının Borsa İstanbul Yıldız Pazar'da işlem görebilmesi eş zamanlı olarak S P K ve Borsa İstanbul'a bugün itibariyle başvuru yaptığını açıkladı Hedef Girişim Sermayesi ve Yatırım Ortaklığı. Qua Granite ile ilgili bir halka arzda bu sene içerisinde iki bin yirmi bir içerisinde olmasını temenni ediyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Siz değerli yatırımcılara hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.